Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfır inşa oynayacağız. Bu arada beş gün sonra galiba yılbaşı var. O yüzden e, mutlu, kutlu olsun diyorum. Yeni yılımız kutlu olsun. O zaman başlıyorum. Lafı uzatmaya gerek yok. Bu arada mağazaya e, Groot geldi. Çok tatlış bir şey. Bak. Çok tatlı bir şey. Öyle. Sevmedim. Aa bak. Don Simpson geri gelmiş. Bart Simpson falan. Neyse. <coughs> Bu arada e, biraz e, boğazım kötü, o yüzden şey öksürüyorum biraz. Bu arada ben normalde başka kostümler giyerim de şimdi bunu giydim çünkü yılbaşı için özel.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't.
<laughs> Şimdi galiba surf olacak. Yok tamam, savaş otobüsü, surf yok, okey. Savaş otobüsü de kalktı. Şimdi nereye ineceğim? Tapınaksız tepelere ineceğim. Çünkü bu aralara hiç inmemişim. Şimdi iniyorum. Şurada bir adam var görüyorum. İkincide de şurada var galiba. Evet. Şu an üç, iki adam görüyorum. Beni de sayarsak üç kişiyiz. Şunu buraya... Aa bak bu silah. Şurada yeni gelen silah. Şuradan platformda çıkacak. Tamam. Şimdilik almayacağım. Tamam. <coughs> Aa! Şey değil mi ya bu? Hızlanınca ee, Geleceğe Dönüş filmindeki. Evet evet o o o, o bak. Abo tamam. Ben bunu abi alıp e, şimdi hızlanırım birazdan. Şuradaki içeri öldüreyim abi. Tamam güzel. Şu anlık. O zaman ben Mandalorian mı neydi lan o? Yok Mandalorian Star Wars'taki. Şunu açıyorum o zaman.
Ee, çıkamadım. Ne oldu şimdi? Aa, oldu. Oo! Oha! Wow! Oğlum, aa, aman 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 aman. Kaç lan. Kaç oğlum kaç. Hiç mi saygınlığım yok ya? Bana chest geldi üstüne. Alayım bakalım ne çıkacak. Oho ho ho! Gerçekten çok güzel bir silah çıktı. Ben bu silahı biliyorum. Çok güzel bir silah açıkçası. Abi bir dakika bir dakika bir dakika. Neyse alsın abi, sıkıntı yok. <coughs> Şöyle bakıyorum. Tamam, yuvarlak. Çünkü artık şimdi fırtınanın e, şekli değiştiği için. Oo, sniper. Bir dakika ne oldu? Ha. Bir anda şey çalışmadı. Dedi ama. Ha, lazer var mı ya? Yoksa bundan mı? Bilmiyorum hiç vallahi ya. Sırlarında ezber. Aa bir dakika, şurada şey var. Hemen bunu alalım. Şurada şurada kalsın. Bakıyorum aslında kimse de yok gibi. Şu çalıya saklanacağım. Aba aba yok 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 yok. Bakıyorum abi, şunu da kafasına bir tane geçireceğim şöyle. Şurada. Şurada büyük ihtimalle ben şey olacak. Aba. Çok korktum lan bir anda. Nerede bu arada, göremedim. Ay şeymiş. Göremiyorum ki. Bir dakika, üstünde bunun şey vardı. Okey. Bir dakika bir dakika, evet evet evet. Bir pot yok ya, ben onları falan almayı unuttum. Neyse. Devam edelim. Sen beni onunla öldürebileceğini sanıyor galiba.
Bir kere vurdum ona da. Bu arada çok güzel bir kalkanımız var. Haberiniz olsun da. Gerçekten güzel bir kalkanımız var. Şurada bakın adam. Işık açacağım gelsin diye. Aha orada. Şimdi onu, onunla böyle hiç böyle tehlike atmaya gerek yok. Lan. Ara sıra klavye do- donuyor. Şöyle böyle ya. Neyse. Şuradan düşmeyelim de. Uhu. Abi benim kalkan doldurmam lazım. Ben bu kalkanla gezemem. Yani gezerim de şey yapamam işte. <coughs> Buraya kadar anladınız mı arkadaş? Kimse yokken. Kaç kişi? otuz kişi kaldı bu arada. Büyük ihtimalle win alacağız. Ya almasak bile iyi ilerlemişizdir bence. En az bir son beşe kalmak istiyorum ya. Yalan söylemeyeceğim. Ha, özel matikte ne var? Ya. Can matikte ne var? Şuna bir tane alsam acaba iyi oluyor ya. Bir tane şöyle dikeyim. Benim araba da bulmam lazım aslında. Ben arabayla daha rahat ediyorum. Böyle dışarıda böyle dev gibi gözüküyorum ben yani. Nasıl diyeyim, dev dediğim şey işte yani çok şey gözüküyorum yani. Bir de karakterim mavi ya. O yüzden. Bir de bunun kırmızısı var. O, o. Kanı var. Şeyli oyuncu bu. Tam zaman, tam zaman, tam zaman. Şimdi, şimdi, şimdi.
Oh. Uf, çok korktum. Yalan söylemeyeceğim. Gayet çok korktum. Ne lan? Abi. Tamam, taç da aldım. Çok güzel bu arada. Şunu da bırakacağım. Şu mor pompalıyı alacağım. Adam da bayağı canımı indirdi. Ne zaman artık şu otomatlardan falan da yok. Yok, harbiden yok yani. <coughs> Vallahi içimden şu tarafa gitmek geliyor ama orası da o zaman şeyin dışına çıkar. Arabamı bulmak istiyorum ya ben. Arabayla daha rahat ediyorum. Şaka yapmayacağım vallahi. Ama etrafa da şeyli şeye bakıyorum böyle. Bak şurada bir e, çatışma var. Yani ses, silah sesleri geldi. Şimdilik adam gözükmüyor. Rahat şu anlık. Umarım rahat olmaya da devam ederiz. Zaten kazanırız. on dokuz kişi kalmış bu arada. Çok iyi. En son baktığımdan on bir kişi daha az kalmış. iki kişi daha almışım. İyi ya böyle az arada. Oha oha oha, oradan da saldırıyor. Oradan da saldırıyor. Olamaz. İmkansız. Çok korktum biliyor musun ya? Ne gelecek size olarak. Güzel. Alırım bu arada. Tuzak olarak yapacaktım ya. Bu arada şu an iyi lootum var. Gerçekten iyi lootum var. Full mor. Mordan aşağı yok ya, o yüzden iyi. Bir dakika, adam var.
Çok fena kaçtım. Ölmek istemiyorum çünkü. Adamlar beni öldürür gibisinden geliyor içimden. <coughs> Tamam. Of. Of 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 of. on kişi kaldı. Şuradan bir yerden şöyle. Aha gördüm. Bir tane adam var orada ama benim gitmem lazım. O zaman ben gideyim. İlerleyeyim ben. Güzel olur. Çünkü tok pis abi kafamın yanından geçti şu evin orada. Abi çok korktum ya. O tek yeseydim bütün loot giderdi vallahi. Taç falan da giderdi. Taçım var ya hani bak. Bak şurada işte taçım var ya. Ölmek de istemiyorum şimdi, kazanmak istiyorum taç. Ben biraz zor kazanıyorum ya. Kendi şu anki seviyeme göre ee, yani oynadığım maçtaki adamlara göre birazcık daha kötü oynuyorum. Ama işte oynayabiliyorum. Yani o kadar da kötü değilim. O tamam, hediye çıktı sen. Aa bunu tuzakla biraz kullanabilirim aslında bu arada. Ben gene kırar bunu tak. O pompaları tak böyle. Kırmaya gelecek ya böyle tak. Kafasına sıkacağım bir tane. Hello. Böyle gelecek ona tak. Kafasına bir sıkacağım böyle. Güzel olacak. <coughs> Allah'ım ya. Boğazım kaşınıyor falan. Ha yere dönüldü. Abo geri, gelişi olacak şimdi o. Aa beş kişi kaldı. Çok beş kişi kaldı. Çok güzel. beş kişi kaldı. Abo benim buradan gitmem lazım. Bayağı uzakta çünkü burası bakkal. Şeyin içinde oğlum.
Fırtına içinde ama gideceğim. Aa bak. Sabit durmak ve eğilmek gizlilik verir hasar. Hasar vermek oyuncuları işaretler. Abo. Anam. Anam anam anam. Aa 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 aa. Bir dakika izle şimdi. Abi benim şeyde gördüm. Lobide gördüm bu. Abo. Allah'ım ne kadar eğimsizim ya. Legendary Sniper çok güzel. Mükemmel. Tam aradığım şey. Ama söylemeyeceğim. Gerçekten istediğim bir şey yani. Başta istesem çıkmaz. Mutlu etti adam. <laughs> Adamın gelmesini bekliyorum aslında. Tak kafasına indireceğim şöyle. Üç kişi kaldı bu arada, kazanırsak çok güzel olur. Ana şey geliyor. Şey geliyor lan. Aa fark etmedim ben. Abi fark etmemişim, çok kötü. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hepsini kafayla indireceğim. Hepsini kafa kafasından indireceğim. Hayır. Neyse. Bu maç güzeldi. Üçüncülük de iyidir. Birinci alamadık ama neyse, güzel ilerledik. Bu video e, burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.